Haluk Bey, İFM Fuarcılık olarak bugün düzenlediğiniz geleneksel iftar davetinde tüm fuarcıları bir araya getirdiniz. Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti sizin için?
Evet, öncelikle bizim artık her sene yaptığımız geleneksel Ramazan iftarımıza sektörün çok büyük bir çoğunluğu katıldı. Bundan dolayı bütün sektör temsilcilerine burada teşekkür etmek istiyorum. Biz geçen yıl itibariyle, 2024 yılı itibariyle yapmış olduğumuz fuarlarla ilgili ki çoğunlukla buraya gelenler bizim salonlarımızda fuar gerçekleştiren organizatörlerdi. Onlarla geçen seneki performanslarımızı paylaştık ve 2025 yılında yapmış olduğumuz fuar sözleşmelerini ve aynı zamanda yine gelecek sene içinde yapacağımız fuarları ve fuar sayılarını paylaştık. Şunu görüyoruz ki 2024 yılı dahil olmak üzere 2022'den başlayan bir trendle İstanbul Fuar Merkezi'nde yapılan fuar sayıları hem metrekare bazında hem salon bazında hem de fuar sayısı bazında artıyor. Bu sene 79 tane fuar gerçekleştirilecek İstanbul Fuar Merkezi'nde. Bu fuarlarımızın tamamını artık biz bir dijital platforma da taşıdık. İFM Atlas ismini verdiğimiz platformda fuar organizatörleri başvurulardan başlayarak fuarın bütün süreçlerini bu portal üzerinde takip edebilecekler. Yani fuar müracaatından başlayıp fuar bittikten sonra yapılan hizmetlerin tamamının mutabakatlarının da yapılmasına kadarki süreçte, ki bu bir yıllık bir süreç kapsıyor neredeyse. Bütün bu süre içerisinde yapılan işlemlerin tamamı İFM Atlas üzerinden yapılmış olacak. Bunu da biz birkaç tanıtım toplantısı yaptık. Burada da tekrar bahsettik kendilerine. Yine bu toplantıda bizim çok önemli projelerimizden bir tanesi olan yeni fuar salonlarımızı burada dile getirdik. Şu anda yeni salonlarımız iki katlı yapılacak olan toplamda 4 salonu kapsayan 40 bin metrekarelik, giriş katı 20 bin metrekare, üst katı da 20 bin metrekare olmak üzere ve aynı zamanda üst katının da çok amaçlı salon olarak tasarlanmasıyla biz projeye şu anda devam ediyoruz. Üst kat hem kongre için hem farklı organizasyonlar için, bunlar spor müsabakası bile olabilecek düzeyde akustik sisteminden aynı zamanda askı sistemine kadar tasarlandı. Projelerin tamamı şu anda resmi kurumlara teslim edildi. Ruhsatlar alındıktan sonra inşaatına başlayacağız. 2 yıl içerisinde bitirecek olan fuar salonlarından sonra 100 bin metrekare olan salonumuz 140 bin metrekareye çıkmış olacak. İstanbul Fuar Merkezi'nde olan sıkışıklık, takvimdeki bu daralma yeni salonlarımıza biraz olsun rahatlayacak. Tabii yeterli olmamakla beraber bunun da sektör için çok önemli bir adım olacağına inanıyoruz. Bu akşam bunları anlattık. Bütün sektördeki meslektaşlarımızla sohbetler ettik. Bir araya geldik. Aşağı yukarı herkesin de birlik içerisinde söylediği bir şey vardı. Sektörü bu şekilde bir araya getiren tek organizasyon, bu kadar organizatörü bir araya getiren Bizim iftar programımız oluyor. Bundan dolayı da çok mutluyuz.
2026 yılı için şu anda halihazırda 38 fuar anlaşması yaptınız bile. Peki yıl sonuna kadar hedefleriniz neler olacak? Bir rakam paylaşmanız mümkün mü?
Evet, bizim yaptığımız tahminde aynı rakama ulaşacağımızı düşünüyoruz. Yılbaşında bütçemizi yapmıştık. Yine aynı sayıyı görüyoruz. Sadece tek yıllarda ve çift yıllarda yapılan, yapılmayan fuarlar var. Bazı fuarlar çift yıllarda yapılıyor, bazı fuarlar tek yıllarda. Bundan dolayı %10'luk bir artı eksi olabiliyor her yıl. Birbirine değişken şekilde seyrediyor. Ama alanımızdaki fuar sayısında ve salon kullanım oranında bir azalma beklemiyoruz. %5 civarında artı eksi yine 79 sayısı 2 milyon 600 bin metrekarelik kullanımı yine 2026'da bekliyoruz.